Merhabalar, bugün FreeCodeCamp'e giriş yapacağız. FreeCodeCamp uygulamalar yaparak yazılımı öğretmeye çalışan bir mobil aplikasyon ya da web sitesi tasarlama sayfası arkadaşlar. Bu benim profilim. freecodecamp.org yazarak giriş yapabilirsiniz. Şimdi buradan sign in yapacağız. Continue with Google, Continue with GitHub ya da e-mailinizle giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben üye olduğum için Google'ımla devam edeceğim. Açılıyor. Evet, başarılı giriş yaptınız. Profil kısmınıza tıkladığınız zaman kendi bilgilerinizi yazabilirsiniz. İsminizi, soy ismini, bağlantılı olduğunuz linkleri, nerede yaşadığınızı, neler yaptığınızı yazabilirsiniz. Burada sahip olduğumuz sertifikalar var arkadaşlar. Şimdi biz de bu sertifikalara hep beraber sahip olacağız. Burada sertifikaların derslerini hep beraber çözeceğiz. FreeCodeCamp linkine tıklayarak sahip olabileceğimiz sertifika programlarını öğrenelim. Mesela Responsive Web Design Certification. Yani bu sertifika programıyla bizler duyarlı web siteleri yapabiliriz. Mesela bir web sitesi tasarladık masaüstü bilgisayar için. Aynı web sitesini mobil telefonlarımız için de resimden de anlaşıldığı gibi tabletlerde de görüldüğü şekilde şekli değişerek ama yapısı değişmeyerek aynı sayfayı tasarlayabiliriz. Şimdi bunu tamamlayabilmemiz için arkadaşlar bir kedi foto aplikasyonu yapacağız. Sonra kafe menüsü yapacağız. Sonra CSS ile ilgili ikinci konumuz olan renkli markers'lar yapacağız. Sonra bir form sayfası tasarlayacağız. Bu form sayfasından sonra survey form yapacağız. Yani sertifika projemizin ilk %20'sini oluşturacak yüksek ihtimal. Sonra bir CSS kutu modeli inşa edeceğiz. Sonra fotoğraf galerisi, nutrition label, bir quiz uygulaması yapacağız. Sonra tekrardan bir sertifika projemiz olacak. Tribute page olacak. Learn more about CSS Pseudo selectors by building a balance sheet hazırlayacağız. Sonra tekrardan bir Picasso tablosu yapacağız. Yine CSS'i kavrayabilmek için. Sonra duyarlı bir piyano inşa edeceğiz. Sonra teknik doküman sayfası yapacağız. Bu da sertifikasyon programımız olacak. Sonra CSS ile ilgili bir şehir tasarlayacağız. Sonra bir magazin sayfası yapacağız. Sonra tekrardan bir sertifikasyon projesi yapacağız.
Sonra Ferris Wheel sayfası yapacağız. Animasyon yapacağız. Penguin sayfası yapacağız yine CSS ile. Sonra yine sertifika projemizin son projesi olan 5 proje yapacağız. Personel portfolyosu web sayfası olacak. Sonra da sertifikamızı edineceğiz. 20 tane proje üzerinde çalışacağız arkadaşlar. Bu 20 tane projeyi tamamladıktan sonra sadece HTML ve CSS ile ilgili bilgilerimiz olmuş olacak. Yani bilgi sahibi olmuş olacağız. Bunu başka projelerimizde de deneyeceğiz. Programlarımız gelecek. Ben elimden geldiğince frontend ile ilgili bu kursu doldurmaya çalışacağım. İlerleyen aşamalarda tekrardan bir sorunuz olursa bana yazabilirsiniz. Takıldığınız bir yer olursa bana yazabilirsiniz. Tekrardan görüşebiliriz. Şimdi eğer isterseniz siz de dersimize başlayalım.